Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, satış rekorları kırdığımız harika ikili takımlarımız tekrardan stoklarda. Ben sizler için siyah rengini tercih ettim. Hanımlar, şöyle göstermek istiyorum. Boydan boya düğmelidir. Pantolonumuzun beli lastiklidir. Formu bu şekildedir. Kenarlarında cepleri bulunmaktadır. Kol ağızlarımız manşetlidir. Çok rahat bir takımdır. Arka kısmı düzdür. Büyük beden hanımların rahatlıkla kullanabileceği bir üründür. 54 bedene kadar mevcuttur. Farklı renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir hanımlar. Bu güzel ürünler için bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.